Videoya geçmeden önce sizlere kısa bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Mobile Legends her ay düzenli olarak beş K elmas desteği veriyor. Oyundaki kostümler ilgimi çekmediği için kanalımdan her ay on kişiye kostüm dağıtacağım arkadaşlar. Eğer siz de katılmak isterseniz videoya beğeni atıp kanala abone olup yorumlara I D ve nickinizi yazmanız yeterli olacaktır. İyi seyirler. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Jin, dereceli maçtayız. Takipçimin hesabındayım. Bu arada e, bu duyuruyu bir önceki videoda yapmıştım gerçi ama siz onu pazar günü ya da cumartesi günü izlemiş olacaksınız. Normalde bugün yükleyecektim ama iki maç yaptığım için hafta sonu özel yapayım dedim. Tekrardan yapıyorum bu duyuruyu. Yarın duyunca ulan Jin bir kere de iki videoda aynı duyuru neden yaptın demeyin. E, şöyle söyleyeyim, e, bu benim takipçimin hesabı. Canlı yayınlarda oynuyordum biliyorsunuz. Canlı yayınlarda sürekli takipçilerimin hesabıyla oynuyorum. Birkaç tane video çekeyim, daha sonra canlı yayına gireyim diye düşündüm. Gerçi Tigreal geldi mi? Abi ben burayı tek başıma ne yapacağım? Neyse oynayacağız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar birkaç video çekeyim. Kendi hesabıma geçmeden hemen şunu da video çekeyim. Ondan sonra canlı yayına geçeyim diye düşündüm. Bu arada iki tane Natalie videosu gelecek. Arka arkaya iki tane. Haberiniz olsun, onun da spoilerını vereyim. Şöyle şuraya itleyelim. YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. İşte katıl diye. Belli bir ücret verip katılıyorsunuz sevdiğiniz kanalın şeyine. Şuradan şu orman itemini bir seçelim. Zor alacağım mavi. Mavi almayacağım biliyor musunuz ya? dört level olunca gelir alırım. Hiç mi uğraşamayacağım maviyle. Şuraya ben bir gank atayım. Gelin baba şunu bir aldırın. YouTube'a yeni bir özellik gelmiş dediğim gibi. Ee, mesela canlı yayın yaptığım zaman o emojileri kullanabiliyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Onun haricinde size özel gönderi paylaşabiliyorum. Şey yapabiliyorum. Şöyle şunu şöyle alalım. Güzel. Çok güzel çektin. Devam et, devam et. Özel video paylaşabiliyorum diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım beni destekleyenler, katılanlar falan olursa şey yapacağım ya. Ee, şöyle şuraya doğru bir geçeyim. İleride böyle öğretici tarzında ya da ne bileyim ders niteliğinde kompozisyon mu ne denir artık ona? Kompozisyon ne alaka ya? Komplar tarzında. Ya konuşamıyorum ya. Üf ya, ben videodayım. Türkçeyi unutuyorum ya. Videodayım diye Şenay sen. <laughs> Abi unutuyorum ya. Şu şeyi bir alayım. İleride ayarlarız abi bir şeyler işte. Bilmiyorum, oraya koydum da kimse üye olmamış gerçi. Birisi de şey yazmış. Bak ben oraya şey yazdım. Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Yeni bir özellik gelmiş. İsterseniz ufak bir ücretle bana destek olabilirsiniz yazdım, tamam mı? Çocuğun teki şey demiş. Türkiye'nin yüzde yetmişi aç Jin. Utanmıyor mu para istemeye? Oğlum ne para istemesi? Oraya bir özellik gelmiş. YouTube bunu bana son sunmuş. Sonmuş. <laughs> YouTube bana bunu sunmuş. Hani istersen e, seni hem desteklesinler hem de sen de seni destekleyenlere bir kıyak yap tarzında bir şey paylaşmış. Ya bunu bunu dile getirdim yani. Öyle bir linçe maruz kalıyordum ya. Utanmıyor mu Jin? Millet aç aç.
Seni şöyle ben bir alayım şuradan diyemedim. Alamadım. Alamadım. Yapacak bir şey yok. Gir kankacığım oraya. Kes şunu. Şunu kes önce. Onun ultisi bitecek, sorun yok. Şimdi şöyle tek topla kestik mi? Bu arkadaşı da kesebiliriz bu arada. Şey, Maşa'nın gelmesi lazım da. Ultim gelecek. Biraz zorlasam acaba solo olarak. Şöyle bam. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şu item'ı çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar oradan katılırsanız YouTube'da yakında canlı yayın açmayı da düşünüyorum. DLive'de açıyorum ama iki platform yapmayı düşünüyorum. Eğer yaparsam hem rozet olursunuz hem de bana hem rozet alırsınız hem de bana destekçi olmuş olursunuz. Şöyle taramaya devam ediyorum ama şöyle pıt diye sana bir tane vuralım. Daha sonra öldüm ben bu arada. Ben G G. Bizim takım hala burada bekliyor. Adamlar girdi, ben orada kill aldım. İkinciye koşuyorum. Üçüncü geldi beni kesti. Bizimkiler hala burada bekliyor. Neyse sorun değil. Sonuçta aldık oradan killimizi, bedavaya ölmedik yani. Ghost'un full combo yaptığında Chang'e ile kaçmak birazcık zor oluyor. Flash'ım da yok ya. Pençe var üzerimde. Çarp var. Çarpla birazcık zor oluyor. Bu item'i tamamladıktan sonra şunu alırım. Böyle daha mantıklı olabilir. Seni şöyle ben tarayayım ben ya. İnşallah tararım bugün. Güzel. Ultiyi şey kullanacaktım da. Bunu kullanacaktım da yapacak bir şey yok ya. Kill'e kesin atayım. Kesin kill'i alayım da. Öyle de. Yardım mı ediyorsun? Çalmaya mı çalışıyorsun acaba? Şöyle keselim. Smite atamadım yalnız. Q'mun o kadar vuracağını tahmin bile edemedim. Haddinden fazla vurdu. Sende mi kaldı kill? Olsun. Ultim yok. Tutabilirsiniz, şöyle bir Q atsam. Ultiye mi girdi o? Sıkıntı yalnız. Arkadan Leslie'ye geldi. Kankam gel buraya. Kankam diğerin, diğer nerede? Sen de gel buraya. Abi çok hızlı koşuyorsun. Ne? Ghost mu aldın? Ciddi ciddi Ghost mu aldın ona? Biri gelmeden bu adamı alabilir miyim acaba?
Ultimin gelmesini bekliyorum da Tigreal geldi o sırada. Hala burada mısın? Güzel. Tertemiz, tam da ultiyi koymuştu var ya. Oo, oo bu item değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bununla uğraşamam. Bunu al direkt. Q çok hasar veriyor. Bak güm diye öldü. Bir koyuyorum pat diye ölüyor orman. Senin nok koydum artık diyor bana artık. Gel bakalım ne yapacaksın reis. Eyvah bu sıkıntı. Sıkıntı, beni görmüyorlar şu an. Şuradalar. Uf, bir terleme basıyordu ya. Arada kaldım ya. Allah'tan fark etmediler. Ultim de geliyor. Geleceğim oraya. Ultim de geliyor. Şey yapmayın, R yapmayın ya. Da Tigreal çok fazla şey yapıyor. Çok fazla zonluyor şu an. Eyvallah yardımın için. Ultisi, ultisi geldi. Oraya gitmeyeceğim. Şu arkadan gidebilirim. Şöyle, şöyle bir Q koysak. Tamam güzel. Şurada birisi var. Çalıda birisi var. Kanka sen sen yine kaçacaksın benden değil mi? Ben seni yine yakalayamayacağım. Evet belli oldu. Abi ciddi ciddi Ghost mu aldın ya? Bende change var diye mi aldın? Ne yaptın onu? Şu item aldıktan sonra Tigreal zonlayamayacak. Yok edeceğim Tigreal'ı direkt. Şuradan şu şunu bir alalım. Bana ulti neyse basayım ya. Çok güzel. Çekebilirsen çektin. Çok iyisin. Güzel. Bu da öldü. Oo, oo kötü bir girişti, kötü bir girişti, kötü bir girişti. Bir de flash attı tamamlamak için. Şöyle sen bir öl. Oo, çıkmam gerek buradan.
It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? two hundred grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned.
İçinden çıktı ya. Tam vaktinde çıktı içinden. Şurada olabilir. Aynen öyle. İyi tahmin.
You hit the switch and just attack. You find your niche and make
Oo! Ama kaçarım herhalde ya. Kaçarım bence ya. Ultim de geliyor. İkiniz birden öleceksiniz orada durursanız. Şöyle bir dodge. Abi abi yardım et. Ay bak minyon çekme oğlum, minyon öleceğim. Ultim gelecek. Base atmama gerek yok ya. Ey ey ey. Ey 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 ey. Yavaş. Güzel. Şimdi bana bir mavi lazım. Şu maviye gitmem gerek. Kankam onu çalacağım ama kusura bakma ya. Aldım Franco'cum. Oo güzel hasardı. Devam edeceğim şimdi vurmaya. Ne oluyor tapta? Spor'u kesebiliriz. Şunu tarayabilirim şöyle. Öldü mü? Öldü, güzel. Burada Tigreal var. Şey öldü ya, geçmiş olsun. Tigreal'ı biraz haraslayın abi. O içimize çektin. Ulti basacak yalnız. Abi ultiyi çok kötü açtım. Eyvah eyvah, telefonum çalıyor. Telefonum çaldı. Orayı şoplayacağız, yapacak bir şey yok. Bir an ses gitti dedim, ne oluyor ya? Çok iyi vurdum be. Çok iyi vurdum. Ultinin içine girebilir.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
Çok iyi. Güzel.
I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
Kesebilir miyim seni? Şöyle düz vuruşla keserim diye umuyorum ya. Kestim seni. Güzel.
Man, listen to my words.
Şimdi şu item'ı da bitirdiğimize göre ne yapabiliriz? Kanka beni mi keseceksin? Güzel deneme de öldün sen yalnız. Yalnız öldün kankam.
I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping, they cannot compare, they can't match me, I'm
Şimdi ne alayım? Zaten bütün killer bende değil mi abi? Çık bu item'ı çıkmanın vakti geldi ya. Bütün killer bende. Takım da çok önde değil. Fight'ları da zaten ben götürüyorum. O yüzden çıkayım şu item'ı. Ama yalnız bu olmadı yalnız. Yalnız. Olmadı yalnız. Bizimkiler beynini kullandı. Orada da aldılar. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet dediğim gibi. Böyle şarjım kaç benim? Oo şarjım benim kalmış. Hep böyle oluyor ya.
better than anybody else who tests me, I'm ready, looking at my hand and it's steady, I'm trending, Ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me now.
Tigreal yok oldun kankam.
Sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing.
Hallederiz bunları, bunları hallederiz.
one hundred, cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing. I got a full
Güzel, kaçtım ben ondan. Çok iyisin. Güzel çekti çocuk.
till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to
Tamam, bu öldü. Devam var mı bunun?
I wanna live. I'm
Devam base'e galiba. Şu, biz de şu mavi alalım bari. Kanka ultimi kullandıracaksın değil mi? Aa şey oradaymış. Ghost'un buradaymış. Mavi için beklemiş. Aferin Ghost'un. Devam et, mavi için bekle. Bu işte neredeyse ben fazla vurmuşum abi. Bütün takımdan fazla vurmuşum. Videonun başlığı belli oldu. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda katıl butonuna basarak da isterseniz, tabi bu sizin e, bileceğiniz iş, isterseniz de bana destekçi olup ayrıcalıklardan, ileride yapabil-, yapacağım ayrıcalıklardan da yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.